Çekiyor mu? Kuzunun kulağı, kuzunun kulağı bak. Bak. Kuzu iki kulaktan hazırlanır. Kuzunun kulakları böyleyken bunu alırsın. Bak. Bak. Bak şimdi bak. Bak. Canı çeksin. Bak. Zenginiz lime bak. Evet arkadaşlar, PartyTube'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuzu kulak... Şunu çevirdim değil mi? Bugün sizlerle kuzu kulağı kokteyli yapıyoruz. Çok heyecanlıyım bu kokteyli şu an yapacağım için. Çünkü son zamanlarda en çok tüketilen kokteyl bu. Ben buna çok şaşırıyorum ama insanların bu kadar kuzu kulağı sevdiğini ben bilmiyordum. Aslında şimdi ben biraz kuzu kulağını anlatayım size. Şimdi kuzu kulağı her yerde değişiyor tabii. Yani her yerde şöyle değil. Bir dakika. Bir daha bunları başlayalım. Şimdi ben size biraz kuzu kulağını anlatayım. Bu arkadaş kuzu kulağı. Topraktan yetişen bir bitki, bir ot. Yemeyeceğim şimdi. Aynen. Yemeyeceğim bunu. Yedim az önce. Çok yedim. <laughs> Hatta çok fazla yedik kuzu kulağı. Şimdi kuzu kulağı bütün inceliklerini anlatıyorum. Şimdi kuzu kulağının yapraklarını görüyorsunuz. Burada damarlı damarlı yaprakları var bu tarafta. Şimdi kuzu kulağı topraktan alttan yetiştiği için bütün vitaminler ve o kuzu kulağının verdiği erik tadı tamamen aşağıdaki sapta bütünleşiyor. Yukarı doğru çıkarken açan çiçek gibi düşünün bunu. Burada da renk pigmentleri var. Şimdi kokteyl yaparken de daha fazla anlatacağım. Bunu nasıl kullanmalıyız, nasıl ezmeliyiz. Yeni ışık koymuşlar, şikayet ediyorum. PartyTube şikayet var. Yeni ışık koymuşlar, çok sıcak burası. Tamam, devam edebiliriz. Şimdi kuzu kulağını aldım. Shaker'ımı açtım. <clears throat> Aşama aşama anlatıyorum. Kuzu kulaklarını aldım. Bir böyle 6-7 yaprak. Ne kadar kuzu kulağı seviyorsanız. Yani o erik tadını ne kadar çok seviyorsunuz. Aslında yeşil erik insanlar çok sevdiği için kuzu kulağını da o yüzden çok fazla seviyorlar. Kuzu kulağını aldım. En büyük yapılan hata şurayı çevirip çöpe atmak. Kesinlikle atılmaz. Bu böyle kıvırdım. Shaker'ımın büyük tarafının içine attım. Yani şöyle göstereyim bunu şu tarafa. Shaker'ım ve kuzu kulakları iç içeler. Şimdi tokmağımı aldım. Ezerken elimi üstüne koyuyorum. Vura vura ezeceğim şimdi bunu. Şimdi kuzu kulaklarını ezdim. Şöyle şunu göstereyim yine. Yani tamamen püre olacak. Kuzu kulağı sapları, yaprakları ayrı bir şekilde kalmayacak. Ondan sonra tokmağıma yapışan yağları görüyorsunuz. Burada hem yağlar hem de o yeşil rengini koruması için kalan pigmentler var. Tokmağım içinde kaldı. Birinci step. İki, yeşil rengini koruyabilmem için benim buna C vitamini koymam lazım. C vitamini en çok limonda var. Benim de burada limon, portakal ve greyfurtlu bir sosum var. Turunç karışımı diyoruz buna. Limon, portakal, greyfurt, şeker eskiden yumurtaydı. Şimdi biraz daha vegan köpürtücülerle yapılıyor. 5 cl, azıcık da benden 6 cl turunç karışımını koydum. Şimdi bu aşamadan sonra tokmağımı içinde çevirdim. Hop, tokmağın üzerindeki yağları, bütün kuzu kulaklarını aldım. Tokmağımı şöyle buraya bıraktım. Şimdi geldik cin. Ben bir Londra cini kullanıyorum.
Koyduğum turunç karışımı kadar da cin koyuyorum. Yani 6 cl cin. Tamam, 1 cl de normalde şeker şurubu koyabilirsiniz. Aslında yani bu turunç karışımı yerine limon suyu koyup yarısı kadar da şeker de koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin inisiyatifinize bağlı. Bende bir limon otu şurubu var. Bu taze limon otlarıyla yine limonata yaparmış gibi yapılmış bir şurup. 1 cl de limon otu şurubu koyuyorum. Hem tatlıyı hem ekşiyi dengelemek için. Tamam, şimdi en sevdiğimiz yer. Shaker buzluyoruz ama öncesinde bardağımızı buzluyoruz. Bizim rejimiz böyle bir bardak seçti. Çok güzel bir bardak bence. Bardağı buzladım. Önüme bıraktım. Shaker'ı buzladım. Bol buz kapattım. Geçen barmen abi gördüm. Buradan da şey yapayım. İsim vermeden ve kişi belirtmeden söylüyorum. Şöyle shake'liyorlar bak. Tamam, böyle şeylere hiç gerek yok. Shaker zaten Onurcan abi anlatıyor. Şimdi bunu aldım. Bir üstten tuttum, bir alttan tuttum. Bütün dinamiği aldım elime. Tamam mı? Dinamik bende. Bunu aldım, düz tuttum, dümdüz ya, şova gerek yok. Kafa boşluğu var. Şuradan bir gider gelir var bakın şuradan. Şu, görüyor musunuz bak. Gitti geldi bak. Bak, bak tuttum. Gitti, geldi. Şova mova gerek yok. Ya da şey var şuradan göğüs boşluğu. Buradan gitti geldi. Tamam, ikisini de yapabilirsiniz. Renge bak şimdi, renge bak bak. Üf be. Çok, çok iyi kokuyor lan. Ha. Tamam. Heyecan yaptım. Kokteyl oldu ya, kokladım ya, heyecan yaptım. Shaker'ımı çevirdim. Üf be. Şimdi renk birazdan tamamen oturacak. Ben bunun içine şöyle bir güzel dilim lime seviyorum. Ekşiyi biraz arttırması için. Bir de en sevdiğim trik tabii ki limon zest. Şunun şurasını aldım. Şuradan sıktım. Üf be. Evet, kokteyli yaptık. <laughs> Yerken sevdiğim zaman tadım zamanı be. Şimdi şöyle bir rengine bakıyorum. Bakın bardak soğum, bayağı soğumuş, terlemiş. Rengi güzel. Koku limon yağı kokuyor. O limon zestini aldık ya, o yüzden. Lime da içinde zaten bayağı var. İçiyorum. Çok heyecanlandım be. Bu kokteylle beraber böyle bir yudum aldım. Bir tane erik ısırdım. Ya da işte mesela eşlikçi, tamam mı? Kuzu kulağı. Bak batırdım. Mesela bak. Bir yudum. Bence bu kokteyli gidin barmenlerden ısrarla isteyin. Deyin ki bana kuzu kulaklı kokteyl yap. Ben yaparım. Bulun beni. Gitmeyeceğim ya, ben bunu içmeye devam edeceğim. Arkadaşlar kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kuzu kulağı videolarının <laughs> devamının gelmesini istiyorsanız daha çok beğenin.